Selamünaleyküm. Bir bilgilendirici içerik daha paylaşmak istiyorum. Aracım servise gitti. Batarya değişiminden önce de bir 7-8 tane, 6-7 tane güncelleme yüklenmişti aracıma. Ve o zamanda da dijital anahtarımda çalışmama problemi ortaya çıktı. Önemsemedim, çok da kullanmıyoruz diye. Daha sonra bataryam değişti. Bataryam değiştikten sonra da dijital anahtar çalışmamaya başladı. Yani bunun sebebi güncellemeler yüklendikten sonra dijital anahtar çalışmamaya başladı. Şimdi genelde arkadaşlar ne yapıyor? Telefondaki uygulamayı kaldırıyor. Trumore uygulamasını kaldırıyor. Üzerine işte TOGG T10X aracını Bluetooth'tan siliyor. Daha sonra Trumore uygulamasını tekrar indiriyor ve aracını Bluetooth'a aracını tekrardan bağlantı yaparaktan dijital anahtarın çalışmasını bekliyor. Ya da Trumore kullanıcı kimliğini komple siliyor. Yeniden Trumore'a ruhsat ve kimlik bilgilerini göndermek suretiyle yeniden oradan 2 gün 3 gün onay bekleyip dijital anahtarın çalışmasını bekliyor. Çalışsa da çok stabil çalışmıyor. Aracın dibine geliyorsunuz, bağlanmayabiliyor. Bu tarz sıkıntılar ortaya çıkıyor. Bunun çözümünü ben uğraşırken şöyle buldum. Birincisi Trumore uygulamasını telefonumdan kaldırdım. Belki gerek olmayabilirdi belki ama ben yine uygulamayı komple kaldırdım. Kaldırdıktan sonra T10X aracımın Bluetooth bağlantısını telefondan sildim. Belki buna da gerek olmayabilirdi ama ben onu da yaptım. Ama gözden kaçırdığımız ve Bluetooth'ta ismi TOGG T10X şeklinde gözükmeyen bir Bluetooth bağlantımız daha var. T tire SAS yazıyor olması lazım. Ekran görüntüsünü koyarım şuraya. T tire SAS şeklinde ve ondan sonra da işte 01 bilmem değişik bir numara yazıyor. Yani biz onu orada Bluetooth bağlantısını görünce hani TOGG aracımızla alakalı değil diye düşündüğümüz için biz onu silmiyoruz. Aslında TOGG T10X aracımızda Bir MP3 ve telefon görüşmesi vesaire yapmak için kullandığımız bir Bluetooth bağlantısı var. Onu ToggT10X diye buluyoruz Bluetooth'ta arattığımız zaman. Bir de dijital anahtarı araca bağlamak için farklı bir Bluetooth bağlantısı daha var. Onun ismini de dediğim gibi şu an tam ismini hatırlamıyorum. Ekran görüntüsü olarak paylaşacağım. Onu da silin. Onunla da telefonunuzun bağlantısını komple kesin. Ondan sonra Trumore uygulamasını indirin. Kimlik bilgilerinizi girişini yapın. Kimlik bilgilerinizin girişini yaptıktan sonra ToggT10X şeklinde olan Bluetooth bağlantısını telefonunuza bağlantısını kurun. Ondan sonra o ekrana koyacağım T SAS olması lazım. O Bluetooth bağlantısını da zaten dijital anahtarı kurarken aracınız bağlantı istiyor. İşte istediği bağlantı o. Yani biz zannediyoruz ki dijital anahtar içinde aracımızı bağlarken şey zannediyoruz. Dijital anahtar için bağlantı kurarken de işte ToggT10X isimli Bluetooth ağı üzerinden dijital anahtarımızı kurduğunu zannediyoruz. Ama onunla alakası yok. Dediğim gibi araçta iki tane Bluetooth bağlantısı var bizim işimize yarayan. Bunun haricinde de Bluetooth bağlantısı varsa bilmiyorum artık, onlar bizle alakalı şeyler değil. Aracın verilerini falan güncellerken ederken de belki kullandığı farklı Bluetooth ağları olabilir. Ama bizim işimize yarayan bu iki tanesi. İşte biz o ekran görüntüsünü koyacağım Bluetooth bağlantısını sıfırlamadığımız için dijital anahtarımız da yenilenmemiş oluyor. Ekran görüntüsünü koyacağım. Bu şekilde dediğim gibi Trumore uygulamasını kaldırdınız. Ondan sonra Trumore uygulamasını kaldırdınız. T10X Bluetooth bağlantısını kestiniz. O ekran görüntüsünü koyacağım Bluetooth bağlantısını kestiniz. Sonra Trumore uygulamasını indiriyorsunuz. Üzerine kullanıcı adı şifrenizi giriyorsunuz. Girdikten sonra ToggT10X Bluetooth bağlantısını kuruyorsunuz. Şurada gözüküyor. Ondan sonra dijital anahtar içinde şöyle bağlantılara geldiniz. Erişim cihazları dediniz. Şuna tıkladığınız zaman Bağlanma başarılı diyor zaten. O esnada bağlanma başarılı dediği zaman siz artık dijital anahtarınızı bağlayabilirsiniz. Oradan dijital anahtar oluştur dediğiniz zaman ekranda bir kod paylaşacak sizinle. Onu hemen kopyala diyeceksiniz. Kopyala dedikten sonra tamam deyin. İleriye doğru gidin. Sizden şifre istediğinde orada 0 0 4 tane 0 veya 1 2 3 4 girin şifreyi diye bir ibare çıkıyor. İşte oraya kopyalamış olduğunuz o numarayı yapıştırıyorsunuz ve dijital anahtarınız oluşuyor. Şu anda benim dijital anahtarım şu yan tarafımız hemen binaya düşün, 3. kattayım ve salondayım. Dijital anahtarım oradan bağlantıyı kuruyor. Eskiden yanından geçerken bağlantı kurmuyordu. Özellikle yazılım güncellemelerinden sonra dijital anahtarının da çok stabil çalışmaya başladığını size söyleyebilirim. Anlatacaklarım bunlar. İnşallah bilgilendirici bir video olmuştur. Selametle.